Değerli mümin kardeşler, hepinize yine selam ismiyle selamette olmanızı dileyerek hakikat sohbetlerimizi devam ettiriyorum. Bu videonun başında da sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz ve herhangi bir dakikanın içerisinde size ait çok önemli bir mesajı vesile olmayı dilediğim için konuştuklarım mutlaka hayat içerisinde Allah'a sorduğunuz fakat yanıtını nereden gelir diye düşündüğünüz bir konuda aydınlanmanızı veya bir sevdiğinizle paylaşarak onun içinde sıkıntı duyduğu bir sorunun cevabına beni vesile ederek sizlerle bu konuşmaları yapıyorum. Beğenmenizi, arkadaşlarınıza göndermenizi, kaydetmenizi istiyorum. Böylelikle daha fazla insana vesile olabiliriz. Hayır için yaptığımız bu sohbetler Yüce Allah'ın bizlere buyurduğu gibi, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ilettiği gibi ne diyor? Bir hayra vesile olan o hayrı işlemiş gibidir. Belki beni konuşturuyor Yaradan. Çünkü konuşturan da o, şifayı veren de o, seven de o, sevdiren de o, celal eden de o, <laughs> celale ettiren de o. Bu yüzden sırrın arkasını aramakla aslında bu dünyada yaşam amacımızı bulabiliriz. Yaşam amacını arayan ve bulan insanlar sırra erişir, Allah'a yaklaşır, mutluluğu sürdürebilir olur, mutluluğu kalıcı olur. Önemli olan kalıcı mutluluklar, kalıcı huzurlar içerisinde yol alabilmektir. Çünkü bu dünya ne demiştik? Çok geçici, hayal ve oyundan ibarettir diyor ayetinde. Yani insanlar Allah'ın kurduğu hayal ve oyundan ibaret bir dünya aleminde sadece imtihan ediliyor. Oysa insanlar baktıkları güzellikleri, evlerini, arabalarını, her şeyi kıyamette ve bu alemden göçerken bu dünyada tamamen bırakıp kaybediyorlar. Yanımızda götürdüğümüz sadece sevgi dolu günler, sevgi hissetmemiz, iyiliklerimiz, birbirimize karşı yaptığımız hediyeler, işte Allah'ın Rezzak sıfatıyla zenginliği alıp Allah'ın merhamet sıfatlarıyla insanlara yardım edebilmek, bir halife olabilmek, bir halife olmaya, bir insan olmaya layık olabilmek bizim de en büyük şükrümüzdür. Çünkü amelsiz şükür Abdestsiz namaza benzer. Bu yüzden mutlaka şükrün karşılığı güzel amellerde bulunabilmektir. Şükrümüzü gerçek anlamda güzel ameller yaparak tamamlayabiliriz. Evet değerli canlar, mutlu olmanın ve mutlu kalabilmenin en önemli sırlarından, hayat sırlarından, hayatı güzel idare edebilmenin sırlarından bir tanesi de sabır ve tevekküldür. İkisi kardeştir, ikisi can canadır, yan yanadır. Çünkü tevekkül etmek Allah'a güven demektir ve güvenmek için de sabırlı olmanız gerekmektedir. Allah rızkınızı verir fakat bazen olgunlaşmanız için bazı beklediğiniz maddi şeyleri bekletebilir. Allah şifanızı verecektir. Fakat şifalanmak için vesileler aramak, vesilelere gitmek, vesilelerden yardım almak, tedavi süreçlerinin içerisine geçmek gibi birçok gayretimiz vardır. Çünkü kader gayrete aşıktır. Ve bizim gayret etmemiz yine aslında Allah'ın mükemmel sıfatlarında Allah hiçbir zaman yorulmaz, hiçbir zaman uyuyup dinlenmez ve bu yüzden de bizler acziyetimizi yine anlayalım diye bedenin dinlenmeye ihtiyacı vardır. Bu yüzden de biz aslında ne kadar aciz, işte yemek, içmek gibi birçok şeye ihtiyaç duyarken Allah hiçbir şeye ihtiyaç duymaz ve hiç durmadan yaratır. İşte bizim de Allah'ın halifesi olmamız için bir işi bıraktığında tekrar bir işe koyul ey Habibim diyor Peygamber Efendimiz'e. Yani Yüce Allah tembelliği sevmiyor. Tembel olanları sevmiyor ve rızklarını mutlaka daraltıyor. Bu yüzden insanoğlu maddi olarak bir takım rahata erse de mutlu olabilmek için mutlaka o gayretin içerisinde olmalı. Yaradan'ın zerresi olduğunu kanıtlamak zorunda ve Allah sabredenlerle beraberdir ayeti mutluluğun anahtarlarından, hakikatin en önemli anahtarlarından bir tanesidir. Çünkü Allah ya saburdur. Sabrın kendisidir. Nasıl ya veduttur, Allah ya sabırdır. Sabrın kendisidir. Bu yüzden de sabredenler Allah'a yaklaşırlar. Sabırsız olanlar mutlaka şeytanla imtihan edilirler ve sabırsızlık aslında şeytanın vesveselerinden bir tanesidir. Tıpkı öfke gibi. Çünkü aslında onun öfkenin de arkasında sabırsızlık vardır. Hiddetlenmek sabırsızlığımızdan gelir. Çünkü sakin kaldığımızda olayların arkasında mutlaka bizi koruyucu şeylerin olduğunu görürüz. Bir şeyler olmadığında, bir şeyler ters gittiğinde İşte Allah'a güvenmeliyiz. Yani tevekkül etmeliyiz. O olmayan şeylerde şer gibi gözükenlerin arkasında hayır, hayır gibi gözükenlerin arkasında şer olabilir ayetini hiçbir zaman unutmamalıyız. Çünkü bize verilmeyenler zaten bizim hayrımıza değildir. Bizim imtihanımızdır. Bize verilenler de yine bizim imtihanımızdır. Çünkü bize verilen her şeyle Cenab-ı Allah bizi sınar. Onun şükrünü, onun kıymetini verebiliyor muyuz? Bunu gözler. Bizden alınanlar yine tevekkülümüzü kanıtlamak için hasbunallahu ve nimel vekil. Vekil olan Allah'a olan güvenimizi, sevgimizi kanıtlama yerindeyiz. Ne demiştik? En çok sabredenler, en çok Allah'a güvenenler bu yaşam yolculuğunda gerçek mutluluğa kalıcı olarak erişmişlerdir. Hazreti İbrahim'i hatırlayalım. Hazreti İbrahim putperest bir dünyada aslında çok da farklı değil. Çeşitli putlar var der Abdülkadir Geylani Hazretleri. Hu diyoruz. Çünkü Abdülkadir Geylani Hazretleri yine mutluluğun kaynağının Allah'a yakın olmak olduğunu ve Allah'a yakın olmak için de kalbinizde, zihninizde bulundurduğunuz tüm putları yıkınız, perdeleri de yırtınız demiştir Hazreti Mevlana. Bu putlar bizim dünyevi olarak Allah'la aramızda giren her şey bizim bu dünyada putumuz olabilir. Eşimiz, çocuğumuz, bedenimiz, işimiz, her şey, gözünüzle, aklınızla görebildiğiniz her şey sizin bu dünyada yaşarken Allah'ın önüne geçiyorsa putunuz olmuş demektir. Bundan tövbe ederek kurtulup bir numaraya Yaradan'ı koyup her şeyin bir emanet olduğunu bilmeliyiz ve bir olay olduğunda ya da sevdiklerimize bir olay olduğunda vekilim sensin Allah'ım dediğinde hiçbir kimsenin bize kötülük yapamayacağını görürüz. Fakat tevekkülsüzlük varsa, yani yüreğimizde korku varsa bu korku mutlaka vesveselerden gelir ve Allah'a yakınlık, mutluluğunuzun en büyük engeli vesveselelerinizdir. Vesveseleri de bilinçaltı arınmasıyla yine ayetinde der ki zihnini arındıranlar kurtuluşa ermiştir. Bunu bilimsel çalışmalarla kolaylaştırabiliyorum. İlahiyat Fakültesinden öğrencilerim var.
Herkes vesvese yolundan geçmiştir, peygamberler de geçmiştir. Fakat önemli olan Hazreti İbrahim'in Hazreti İsmail'i adamaya giderkenki gibi şeytanı taşlamaktır. Şeytanın gelişini algılamak ve o gelişe dur diyebilmek tamamen Allah'a yakınlıktan geçer. Gönül gözümüzün açılmasından ve ilimden geçer. Bu yüzden kalıcı mutluluklar için yine sabırlı olmak, Allah'a güvenmek, şükretmek, gayret etmek, en en önemlisi de bunları yapabilmek için, Allah'ın rızasında yapabilmek için mutlaka ilim istemek gerekli olduğunu, tekrardan hayırlı ilim istemek gerekli olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İlle de edep, ille de ilim. İlim olan edepli olur diyorum. Edep ile gelen lütufla gider. Lütfunuz Ya Latif'ten bol olsun diyorum. Yine görüşmek üzere ve sonsuz ruhlar olduğumuzu unutmayalım. Sonsuzluğa layık, bu dünyadan sonsuzluğa geçtiğimizde Allah'ın huzuruna geçeceğiz ve Allah'ın huzuruna durabilecek hepimiz bir tövbe ve bir yüz bulalım. Tövbe edelim, günahlarımızdan arınalım, iyi insan olalım ve vesveselerden kurtulalım. Zihnimizi arındıranlar kurtuluşa ermiştir diyor Şems suresinde. Bunu hiç unutmayalım.